Arkadaşlar merhaba. Şu anda Tunceli'ye doğru gidiyoruz. Ateş ve Barut'u sahiplendireceğiz. Tunceli'de çok güzel bir kardeşimiz bana ulaştı. Benim de içim razı olduğu için ee, ona sahiplendirmek istedim. Bu arada oraya ben götürüyorum, ben bırakacağım. Hem onun ortamını, onun yerini görmek için. Aynı zamanda da daha önce Tunceli'ye gelmedim. Ee, sizlerle birlikte ilk defa buraları görüyorum. Tunceli'ye gelmiş olan arkadaşlarımız görmüştür mutlaka ama gelmeyenler için burası Tunceli yolu. Buradan bu yol Tunceli'ye kadar gidiyor. Gerçekten müthiş bir doğası var. Ee, size ileride bu yol, yolculuk esnasında gördüğüm çok güzel yerleri paylaşacağım. Bakın şuralara bakın arkadaşlar. Gerçekten enteresan, çok güzel yerler. Her yer orman. Ee, bize söylenmişti Tunceli gerçekten çok güzel diye. Şu an gözümle görüyorum. Gerçekten müthiş yerler. Bu arada arabayı kullanan Volkan abi.
Merhaba arkadaşlar.
Biz biliyorsunuz ayrılmaz ikiliyiz. Her yere beraber gideriz. Volkan abiyle beraber gidiyoruz. İleride böyle gördüğüm güzel yerleri sizlerle paylaşacağım. Evet, şu anda tünele girdik.
Yedinci tünel.
Evet bakın.
Ben çok geldim gittim buraya Uğur.
Evet, sen daha önce de söylemiştin abi.
Evet.
Bakın arkadaşlar şurayı nasıl yaptınız ya maşallah yani. Şurayı şöyle açıp da kayaların ardından tünel yapmak gerçekten zor bir şey. Bakın. Kayaların arasından geçiyoruz.
Bak buralarda dağlara taşlara dikkatli bak Uğur. Çok da mağara var buralarda.
Öyle mi?
Tabii çok mağara var.
Mağaralar da çok. Evet.
Ağlayan kayalıklar burası işte.
Ha, burası.
Evet.
Evet, gerçekten kayalardan su geliyor.
Evet, ağlayan kayalar.
İsmi de Ağlayan Kayalar.
Evet.
Ağlayan Kayalar. Bakın burada da bir tünel var. Bunlar bayağı eski galiba abi.
Çok eski. Şu ileride bir yerde de birazdan gideceğiz oraya da. E, bir tane ev var Uğur. E, çok büyük, yüksek bir kayalığın üstüne yapmışlar. Çok da büyük bir ev. Yani öyle orada nasıl duruyor hayret edersin. Yani böyle tam ucuru villa tarzında.
Villa tarzı mı? Hmm.
E, bundan altı yedi sene önce bir arkadaşımla beraber oraya gitmiştik. Orada misafir olmuştuk. Oradaki, evet, oradaki manzarayı görmen lazım.
Kayalıkların ucunda. Vay be.
Yani buradan göründüğünün on katı fazlası oradan daha güzel görünüyor.
Şimdi gurbette olan, İstanbul'da olan, yurt dışında olan arkadaşlarımız e, Tunceli'ye daha önce bu yollardan gitmişlerdir. Şimdi böyle izleyip vay benim güzel Tunceli'm diyorlardır. E, bu yollardan mutlaka geçmiş. Çünkü tek burası değil mi? Tunceli, evet.
Tabii tabii. Bizim oradan Erzincan'da.
Giden yer burası. E, biz de giderken bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Müthiş manzara.
Burayı size göstermek istiyorum. Bakın. Yukarıda mağaralar var. Bakın böyle insan yüzü gibi bir yüz var.
Gördüğünüz gibi şurada bir mağara gibi bir şey var. İlk defa geliyorum. Sizlerle bu videoyu da paylaşmak istiyorum. Hani görmeyen insanlar için. Burada bir dere akıyor. Büyük bir orman. Şöyle şuraya bir bakın arkadaşlar. Çok değişik. Yani böyle insanın e, gördüğü şeyler dışında bakın kayaların oradan ağaçlar çıkmış. Bakın şurada bir ayrı bir manzara var. Şu anda Tunceli yolculuğumuz gayet zevkli geçiyor. Sen buralara alışıksın abi belli. Ben ilk defa gördüğüm için çok... Bakın şuraya bakın, yukarıya bakın. Gerçekten müthiş manzaralar. Ee, ileride bu gördüğüm manzaraları sizlerle paylaşacağım. Yolumuz böyle. Evet, az önce Volkan abinin söylediği ev. Bakın şöyle bakın. Dağın tepesinde, kayalıklarda tek bir tane ev.
Oradan baktığın zaman buranın manzarası muhteşem olur. Çok güzel bir manzarası var.
Evet. Ya bakın arkadaşlar, adam nereye ev yapmış. Evet arkadaşlar, Alihan kardeşimizin yanına geldik. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Hoş geldin abi. İyiyim abi, sen nasılsın?
Ateş ve Barut bundan sonra Alihan kardeşimizde. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Ateş ve Barut, yani sizler de bunu bende kalması için çok söylediniz. Çok büyük olacaklar, çok iri olacaklar diye.
Hadi.
Ee, bugün Barut da burada. Biliyorsunuz Barut'u hastalıktan bu tarafa getirdik. Yani böyle gitti gidiyordu.
Sağ olun Bey, siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
En çok aslında böyle Azap'ın karakterine benzeyen de bu Barut. Ateş de çok güzel. Burası ormanlık. Burası neresi abi?
Tunceli Başakçı.
Başakçı. Tunceli Başakçı. Ormanlıklarınız çok. Bayağı burada yaban hayvanı da vardır.
Domuz, ayı, her şey var.
Çok fazla silah var. Şöyle söyleyeyim. Ateşle Barut yarın öbür gün büyüdükleri zaman, böyle sırt sırta verdikleri zaman burada hakikaten koştururlar.
İkisi de bana geldi.
Evet, ikisi.
Hediye. Aha.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Normalde e, Tunceli'ye kadar kalkıp gelmemin sebebi Alihan kardeşimizin köpeklere iyi bakacağından emin oldum.
E, yerini yurdunu gördüm. Ormanlık köy hayatı. Çünkü bizim köpeklerimiz de köyde büyüdüler. O yüzden e, burada da serbest olacak.
Yani, yani neresinde?
Merkezde.
Merkez.
E, burada serbest kalacaklar değil mi?
Aynen abi, burada serbestler.
Biraz kapıya alıştıkları zaman zaten evet yer müsait. Kendi kendilerine gezerler. Alihan kardeşimiz diyor ki kulaklarını da kesmeyeceğim. Böyle daha güzel görünüyor, daha yakışıklı görünüyor diye.
Kulaklar kalsın abi, yakışıyorlar zaten.
Bir de bizim elimizde büyüdüğü için kardeşim çok akıllılar.
Böyle
Evet zaten
Uysallar abi belli.
ayda bir fırsat buldukça da arada videosunu falan da atsın.
evet arada bir evet videolarını atarsın bize.
Atarım ben.
E, ben Instagram'da izleyicilerimle paylaşırım. Onların büyümelerini çok merak ediyorlar.
Büyümelerini, gelişmelerini görelim.
Evet.
Hayvanlara bir alıştırdım mı zaten tamam.
Alışırlar, alışırlar.
Alışır onlar.
Senin yapman gereken tek şey şu.
Sen köpekten konuşmuyor musun?
Seveceksin.
Yok.
Yemeni yedireceksin. Çağıracaksın. Şimdi diyorlar ki hayvanları nasıl alıştırırım sürüye? Sürüye geldikleri zaman hayvanları bir kere orada kesinlikle çok sevmen lazım.
Peki bunlar araba, araba gidiyorlar mı?
Yani sürüdeyken ilgilenmezsen sürüye gelmiyorlar.
Yok bunlar uysallar.
Uysallar onlar. Çok akıllılar amca, şey yapmazlar.
Ben de Tunceli'yi ilk defa görüyorum. Gerçekten müthiş bir yer arkadaşlar. Zaten yolda başlarken videoları çekmeye başladık.
Allah. <laughs>
Bu ağlayan kayalar o taraflar.
Ha, evet.
Gerçekten çok müthiş manzaraları var.
Güzel ha.
Bakın şu an ortamlarını yeni yeni tanımaya başladılar. Vallahi biraz üzülüyorum. Ama iyi olduklarını bildiğim için gözüm arkada kalmayacak. Ben Barut'u... <laughs> Oğlum ayrılık vakti lan. Eşek seni. Ateşi çok seviyorum.
Ateş bu barda.
Ee, biraz benim için zor olacak ayrılık vakti. Ama ne yapalım arkadaşlar. Köpeklerimiz biliyorsunuz fazla. Böyle iyi yerleri her zamandan beri söylüyorum. Paylaşacağım. Ee, sahiplendireceğim zaman gözüm arkada kalmayacağı zaman e, ben de mutlaka onları özleyeceğim ama en azından çok fazla böyle gözümüzün arkada kalmayacağı yerler.
Gel. Gel oğlum gel. Gel.
Gel, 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 gel. Küçük, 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 küçük. Barut gel, Barut gel.
Gel oğlum gel.
Ateş, ateş.
Birkaç ay sonra bu tarafa yolumuz düştü mü gelir bir uğrarız.
Ateş Barut. Gel, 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 gel.
Yok serbest bırak.
Gel bakayım lan buraya. Gel lan buraya.
Gel oğlum gel.
Hadi yavaş yavaş Ali, Alihan sana alışsınlar bakalım.
Gel oğlum gel. Gel oğlum.
Çok kalın olacaklar Alihan.
Köpek bebekler Bunlar bayağı güzel olacaklar.
Tabii daha büyükleri falan daha güzel.
Yok bunlar gerçekten bayağı güzel olacak. Annelerini biliyorsun, anneleri safkan ve çok büyük köpek.
Annelerini gördüm ben abi zaten.
Bak kuyruk köklerine bak, işte sırtlarının kalınlıklarına bak. Ee, gerçekten.
Bir iki gün tutarız,
Yok yok
Alışır alışır ablacığım ya.
alışırlar bunlar.
Yok yok, sizin kapınız önünde birkaç yemek verin. Bir yere gitmezler.
alışsınlar.
Diyorum ben o köpekler var onlar. Yok bizim köpekler bağlılar zaten. Yo diğer diğer köpekler var ha.
İşte kapıyı alıştır
Erol'un var, şeyin var.
Yok, alışır.
birkaç gün.
Onlara, onlara şöyle güzel bir tasma tak. Ee, şöyle kapının önünde aynen. Aa, bir tane köpek var orada. Volkan abi bak bir tane burada güzel köpek var. Biraz karanlık çöktü. Vay bak. Küçük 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 küçük. Ne haber? Gel gel. Şşt, şşt, şşt. Bak görüyor musun? Şimdiden başladılar. Bak bak bak. Bak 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 köpeklere dikiliyorlar bak. Bunlar çok fena olacaklar ya.
Yabancı yani şu anda tanımadıkları halde.
Barut.
Tanımadıkları halde böyle şeyler yapıyorlar. Yarın öbür gün bunlar buranın sahibi olurlar. Kapıdan, evet, Nizamiye'nin için orada beklerler.
Bunlar iki güne buranın sahibi abi.
Kapıda beklerler. Derler ki buraya giriş yasak. Bak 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 ateş barut bak nasıl. Bak nasıl da.
Daha cesur abi.
Tabii çok cesurlar.
Yalnız gidiyorlar.
Anneleri de öyle.
Gel oğlum gel.
Anneleri biraz böyle şey görünüyor ama geçen gün Volkan abi anlattım.
Barut. Gel Barut.
He şeyle.
O abi o Zeynep'e bir daldı.
Zeyna'yla değil mi?
Yani elinden zor aldım. Yani hiç ben dedim ki bu köpek göründüğü
Gel oğlum gel.
Yo belli zaten köpek ya.
gibi köpek değil. Evet.
Köpek şeklinde, şemalinde.
Yani demek ki o Zeynep'i, o büyük Zeynep bir tepesine attırdı. Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum.
Sen dumanı verdin mi abi?
He? Duman yok bende, dumanı vermem.
Duman sende mi?
Dumanı vermem.
Allah duman kalsın. <laughs>
Dumanı öyle kolay kolay bulunacak bir köpek değil.
Duman saf kanka.
Evet, dumanla birlikte gelmişti zaten bu yavrular.
Bak bunlar dumanı.
Ee, biz de böyle arkadaşlar getirdik. İnşallah kardeşimiz burada güzel bakacak.
Dumanı yavruları mı bunlar?
Ben de sizlere yarın öbür gün böyle paylaştığı zaman bizimle ateşin, barutun ne kadar büyüdüklerini bize paylaştığı zaman ben de sizlerle paylaşacağım.
Yol yorgunum.
Bakın şu anda köy ortamına alışmaya başladılar. Yarın öbür gün dediğim gibi burada ortalığı birbirine katarlar.
Liderlik yapalım.
İki kardeş özellikle, bir de gerçekten çok büyük olacaklar arkadaşlar. Ateş ve Barut çok büyük köpekler olacaklar.
Bence kardeşleri ayırmamak iyi olmuş.
Kara kara böyle iki kardeş müthiş görünecekler. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim buraya kadar geldin.
Onlara iyi bakman yeterli. Buraya kadar geldiğim, evet buraya kadar geldim.
Bakarım abi, gözün arkada kalmasın onlar için.
O da neden? Köy ortamı. İyi bakılacak olduğu yer için. Hem de bütün Tunceli'yi görmüş olduk.
Bazen bazen fotoğraflarını size atsın.
Evet, bize, bize atacak, evet. Alihan
Atar atar unutmaz
Ben
kardeşim bize atacak fotoğraflarını.
bak.
gelişimlerini teker teker atarım size.
Aynen öyle. Çok da sevdi zaten. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar.
Evet.
Alihan kardeşimizin köpeği. Onu da size göstereyim. Bakın Ateşle Barut. Hemen anında kafayı taktılar ona. Bak nasıl da bakıyor. Ters ters. Alihan, yarın öbür gün kavga etmesinler. Bak Ateşle Barut'u görüyorsunuz. Ama köpeğin gerçekten çok güzel. Maşallah var.
Bu ara biraz zayıfladı abi, hayvanda ya.
Yok yok şey zaten kemik yapısından, kafa yapısından belli. Çok acayip iyi bir köpek. Aha, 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 aha. Bunlar, bunlar burada çok canlar yakacaklar. Evet.
Garlo'yu zaten öldürseler bir şey.
Alihan'ın köpeği Ateş ve Barut'tan burada. Bak, aa, ne oluyor lan?
Dur oğlum.
Ne oluyor?
Bunlar köpeği birden yerde çıkar abi herhalde. <laughs>
<laughs> Aman aman sen bunlar bir yaşına geldin mi? Bu köpeği bir yere gönder. Yoksa bunlar ikisi bir olurlar, Allah korusun.
Gel. Gel oğlum.
İşler falan
Yok sağlam abi öyle. İşte bir tek yaşı var.
Kaç yaşında?
beş altı vardır. Fazla da
daha da fazla.
beş altı vardır.
dişlerini açıyor.
He. Evet, şu an kırık bir şey yok.
İşte işte hop, yavaş yavaş yavaş.
Hani yaklaşıyor ya. Bağla onu, bağla bir yere.
Hadi git, hadi git, hadi. Evet, ateş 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 ve barut şimdiden burayı sahiplenmeye başladılar. Arkadaşlar biz yolumuza başlayalım. Daha gidecek yolumuz var. Ee, dediğim gibi Ateş ve Barut'un yerleri güzel. Ee, gelen fotoğrafları, videoları ayda bir sefer arkadaşımla konuştuk. Sizlerle paylaşacağım. Ateş ve Barut'la ayrılık vakti maalesef. Biraz üzülüyorum ama yerleri iyi olsun. Ben o zaman mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.